Ya. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun oynuyoruz. Sonic oyunu zaten oynamıştık ve hatırlıyorsunuz. Emirler geldi, şu an gündüz oldu. Okula gidecek bilmiyorum da okula gidecek miyiz gitmeyecek miyiz? Okula gitmeyenler parmak sallasın diyenler ve okula gidenler okula gidecek miyim bilmiyorum ama bakacağız birazdan. İşte böyle şöyle. Emir'le akşam gelmişti bizi arkadaşlar. Emir'le yani o öbür video istiyorsanız sizin için çekerim.
Arabamın noktasını.
Şu an bu Sonic oyunu istiyorsanız da 5000 100.000 like istiyorum sizden. Çok güzel bir oyun çünkü siz bunları istiyorsanız çok istiyorsanız yapacağız size arkadaşlar. Şu an çok hızlıyız arkadaşlar. Vallahi 21 14 100.000 4 o kadar hızlıyız yani. O kadar hızlıyız. Bayağı bir yarışlara katılabiliriz ama yarış başlayacak şimdi birazdan alırız. Kaç dakika veriyor yapmamızı istiyorum. Katılma süresi. Tamam. Çıkarım yani ben. Bismillah. Ben birinciyim. Kimdi? Arkadaşlar tabii ben birinciyim. Ben çünkü ilk önce ben başladım. O kadar hızlıyım.
Ya canım abur cubur çekiyor ya.
O kadar da hızlı kimmiş bakacağız yani. Kim bakalım beni Hasreti yazıyor. Yani ben uçarım işte öyle. O kadar da hızlı değil. Ben orada vallahi çok hızlıyım ben arkadaşlar. Video kapatıyorum.